Başladık. İzliyoruz.
Sevgili babacığım. Ah benim canım babam. Ne kadar da yakışıklısın bugün sen. Babacığım biliyor musun? Ben bugün muhteşem bir elbise gördüm. Ve onu almak istiyorum babacığım. Bana şöyle şundan bolca vardır. Nasıl yok babacığım, nasıl yok? Vardır babacığım, şuralarda bir yerde. Kelle çıkında vardır babacığım. Ay çok cimrisin baba. Ya kızına da 5 kuruş para veremiyor musun?
Yok dedim.
Hep de yok diyorsun. Ama hep bana yok diyorsun. Çok kötü bir babasın sen babacığım.
Ağla. Ağla, vermiyorum.
Lan!
Ah!
Oğlum! Kaç gündür arıyorsun arıyorsun, ne arıyorsun? Elinin içine sıçayım he mi? Ne?
Para.
Sen vereceksin para cimri!
Hayır. Sen paramı ver.
Nereden vereyim paranı? Bende var mı da vereyim?
Almadın mı benden?
Almadım.
Niye? Aldın. Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Paramı ver.
Ben ölüm kalım meselesiydim moru.
Paramı ver. Şuna bak. Hem paramı alıyor, hem bana hakaret ediyor.
Ederim tabii. Senin gibi moruklara yaşamak haram.
Sus. Sus.
Aldığın oksijeni geri ver de öyle. Pantoloni, lütfen izin ver. Bir haftacık daha. Faizini bile ödeyemiyorum borcumun. Lütfen bir haftacık daha izin ver.
Hayır. Hayır. Hayır, paramı hemen getirmeliydim. Sen ne söz vermiştin bana? Bugün vermeyecek miydin?
5000. Yapacak bir şey yok. Para kazanamıyoruz ki. Her gün bir tane zam geliyor.
Bana ne? Alırken iyi miydi?
Kalacak yana biz nişanlıyız. Avel, nasılsın?
Ha.
Bugün iyi misin?
Değil.
Niye değilsin?
Para yok.
Para yok. Bizde de yok.
Ama ben çok üzülüyorum para olmayınca.
Biz de üzülüyoruz ama borcumuz var, veremiyoruz.
Alacaklarımı istiyorum ben.
Yapacak da bir şey yok.
Hayır.
Uy, ulan pantolone uşağım, ulan ne ediyorsun?
Sen kimsin lan?
Ulan benim sana vereceğim var ama gel seni takale gezmeye götüreyim. Deniz yakındı da.
Sen benim paramı getirdin mi daha?
Ulan para yoktu ki kazanamadık da.
Ben sana verdiğim parayı ver bana çabuk.
Ulan vereceğim de para yok da gel gezmeye gidelim da.
Canını alırım, paramı ver.
Ulan etme da pantolonu.
Evet.
Lan sahte hacı! Öde lan borcunu.
Bu zamana kadar aldın, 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 aldın.
Sen kimsin benden para istiyorsun?
Ne demek lan? Bana derler Kürt Hacı. Ne zaman unuttun lan?
Aldın mı?
Ha?
Lan!
Aldın mı lan köpeği? Aldın mı köpeği? Ulan sana sokuyorum da elleme.
Çekilin lan!
Ama yeter be.
Adamın başını yediniz, etini yediniz lan! Alacağım parayı.
Aman geberin gitsin.
Benim paramı kim ödeyecek?
Aman be ya, niye yatacaksın
Burada
Lan neyi
parayı?
kızı var, kızı ödesin kardeşim, bize ne?
ödemediniz lan? Adamın parasını ödemediniz, benim paramı. Lan hepinizden alacağım parayı. Ver lan parayı. Bu zaten git.
Sizin yüzünüzden bir elbise bile alamadım ama ya.
Bu zaten bok
Zaten çok cimri.
Sen elbise alana kadar borcu öde ilk önce bacım.
yoluna gitti. Bana ödeyeceksiniz parayı.
Ama yok ya.
Parayı bana ödeyeceksiniz.
Şöyle bir gelin bakalım.
Geldim bakalım.
Gel bakalım.
Numara yapma, numara yapma.
Gel. Ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel.
Nedir bakalım?
Ben anlamam.
Gel gel gel. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaş, bir susun. Evet. Sizin kadar ben de müzdaribim.
Nereden müzdaripsin?
Ay bir elbise alacak para vermiyor kızına bir şey.
Lan yemişim elbisesini, benim 10 bin liralık bahçem gitmiş
Kardeşim ölüm kalım meselesi diyorum.
Çok cimridir bu
ya.
Ulan sen bizim senetleri yırtacağım
benim babam.
Lan
onu da ha.
Hayır.
kaçıyor, lan kaçıyor, lan kaçıyor, yakalayın, lan yakalayın, lan
Lan ne oldu?
Ne oluyor lan burada?
kaçıyor.
Ulan bu da kim?
Ay.
Aha.
Ay.
İhtiyar. Paranı getirdim ama beşte biri be.
Seni çok seviyorum.
Seni gidi uyama
Ay.
Ne oldu lan burada?
uyuza.
Onlar dağılsın. Ben sana dağıldım tatlım.
Allah'ın orospusu.
Tövbe bismillah.
Ersoy arıyor. Ya, efendim.
Selam.
Ya
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Ne yaptın patron?
Böyle bir şey yoktu.
Ya,
Yoktu.
bir fotoğraf alalım lütfen.
2, 3.
Bir saniye.
Aradan geçelim.
Grup kalmak ister. Soruyorum.
Grup şurup adamsınız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim.
Şimdi dinleyin. Bir şey söyleyeyim.
Mustafa Hocam.
Ben alacaklıyken nasıl borçlu oldum ben?
Küçük bir Yaşar Hocam, affedin, özür dilerim.
Pardon.
Şimdi 4'te diğer Mutlu Hoca 4'te burada başlayacakmış. 15 dakika var. Normalde derler ki hani gelsinler, çay içsinler, dinlensinler, öyle gelsinler. Bir bitirme oyunu oynamayalım isterseniz.
Evet.
Ama değerlendirmeyi şöyle ayaküstü sadece konuşabiliriz. Hem kendi deneyimlerinizi de konuşmanızı isterim ben. Paylaşım anlamında. Şimdi herkes herkesi görecek şekilde bir iki dakika oturalım, olur mu? Öyle gidelim. Ya da yok biz hiç gitmeyelim burada kalalım diyorsanız.
Bence kalalım burada bacım.
Yani 15 dakika oraya
Hocam şöyle yapalım.
Çay kahve içmeyelim mi be?
Kalmak isteyen kalır, gitmek isteyen gider. Çünkü 15 dakikada yetişemeyiz zaten.
Sıcak çünkü. Aynen.
Git gel iç mümkün değil.
Aynen. O zaman
Çay mı geliyoruz? Şey, Yılmaz.
Soğuk su.
Su getirecekler zaten.
evet. Biz o zaman buradayız diyorum.
Daha 4 saat var.
Hı hı.
Gitmek isteyen hakikaten gitsin. Ben söyleyeyim. Çay için özellikle gitmek isteyen varsa oraya gidebilir.
Hocam 15 dakika.